Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar Minecraft'ta. Bugün Hunger Games oynayacağız. Da gene bu beni bırakmıyor. Bırakma. Dur gene çıkayım gireyim. Niye bırakmıyor beni yok? Bak bu sefer bıraktım mando. Şimdi bölüm boş olmaz. Hiç boş bölüm yok. Kimde varmış lan? Village. Bura ne ya? Ne biçim yer yapmışsınız ya? Bu arada arkadaşlar bak şurada gördüğünüz adam var ya şu an. Hani tam dairenin tam ortasındaki adam. Oradaki adam galiba hack arkadaşlar. Böyle bir sürü adam hack olabiliyor. VIP oluyor. O yüzden bu hack nasıl açılıyor? Bu hack'i ben de açmak <laughs> istiyorum. Kısacası. Size de söyleyeyim bak adam şurada hack gördüğünüz gibi öyle hack bir şekilde duruyor. Niye öyle duruyorsun ya? Bu hack nasıl açılıyor arkadaşlar? Size bir soru. Dur şu hemen şeylerim gitmeden. Bir de memelik lazım. Memelik. Tam korkma adam hemen kaçtı öldüreceğim diye. Şu mantarları bırak ya. Bir kılıç bulsak var ya. Şunları. Ben bu bölümde galiba çoğu chest'i biliyordum ya. Şuralarda bir yer vardı ha. Şu stick gunner 5 5 5 5 5 5 5 5. İşte şimdi gelin oğlum. Şimdi gelin gelin gelin. Lan niye üstüm gitmiş? Niye benim üstüm gitti? Ay zırhım. Şuralar bir yere düşmüştüm. Niye böyle oldu ki? Bu evde... Aha. Kılıç da gitti. Elime aldığım her şey gidiyor. Galiba chest'e gittiler. Aa, buga bak. Böyle bug yaşanmadı.
Bu evin yeri yok mu ya? Ya bu gene gidiyor. Buradaymış. Buranın kapısı ha. Şöyle kapatalım. Chest var mı chest? Chest. Chest olan var mı? Bütün odalara bakmak zorunda bırakmayın beni. Şuna sanki gözüm var burada bir yerde chest. Sanki şurada gördüm bir tane chest. Yok, bu ev boşmuş. Lan. Heh. Tuzak gibi bir şey var. İşte buradan gördüğümüz chest. Nasıl buraya almışlar böyle ya? Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım ne tarafa? Burada bir yerde daha chest var mı? Şu karlı bölgelerde vardı ya. Bak şurada da var. Görüyor musunuz? Ben görüyorum. Burada bayağı chest var ya. Oo. Şu mantarları bırak. Adam der ki niye mantar buldum ya ben burada? Niye ya? Hep mantar bulmamız mı lazım? Bug'dan dolayı bir yerde daha chest göremiyorum. Yok, göremedim. Bu şans bende olacaklar ya. Şurada da chest vardı. Şurada işte. De buradaki adamlar hiçbiri mi buraya gelmemiş ya? Ben bayağı eşya buldum çünkü. Güçsüz biriyle gelsem alırız. İlk bölümümüzü hiç ölmedik. Aa, şurada bir yerde chest var.
Evet, chest'imiz buradaymış. Şunu bırak. Ay, şu deriyi bırak. Şu deriyi de bırak. Hiçbir şey almayacağım buradan. Bir yerde daha. Bu yerlere hiç girmeyeceğim. Tuzak muzak olabilir. Buzlu bir yerde ev vardı. Ve bir tane chest vardı bir yerde. Ne tarafta bilmiyoruz ki. Neyse zıplaya zıplaya dolaşalım. Aa, siktir, bir adam var orada. Güçlü mü? Güçlü mü? Okumaz ona vurur. Sen kime saldırıyorsun oğlum? Sen kime saldırıyorsun? O öleceğim. Koşamıyorum, öleceğim. Koşamıyorum, öleceğim. Neyse 7 dakika dayandık lan. Yine de iyi gelmişim. Sadece o adamla ben kalmışım ya. O ikimiz kapışmışız adamla. O adam bence hiç bulaşmayacaktım da. Ama beni buraya niye attı ya? Allah, o adama bulaşmayacaktım. Adam geldi. Ne, ben bu bölümü hatırlıyorum. Burak oyunda ile oynamıştım. Burak abiye buradan soralım. Burak abi. İzliyorduk eskiden Burak abi kanalımızı kurmadan. Minecraft'taki eski adı Burak oyunda Prox muydu? Bunu çok düşündüm. Ama bulamadım. Doğru mu yanlış mı? Bu videoyu hemen atacağım. Bu arada bu Hunger Games'imin ilk videosu. 10 dakika içinde bitiririm bu da yenilirsem. Kimse yok mu yanında lan? Ha, sen mi varsın? Cüce. Ne görünüyor lan buradan adam? Bir tık geri inmiş. Ben de inerim. Yok, kalktım iki. Spritis.
Mallar o tarafa gitsin. Biz bu tarafa gideceğiz. Burada bir tane şezlongların arasında bir tane chest vardı. O eşek de oraya gidiyor. Şezlonglar ne tarafta ya? Şezlonglar, şezlong. Ama şezlong bu tarafta. Biliyordum. Bak chest var, git onu al. Buradan tüyme şansı. Kaç kaç kaç. Bununla kaçabilirsiniz arkadaşlar. Ha siktir, gene geliyor. Gelme. Yok, gitti. Eşek gibi geliyor. Aa, burada iyi balık yemeği. Ve şuradaki adam. Dur orada, dur orada. Allahu Ekber, bunda diamond varmış. Ah siktir. See you. Allah. Bak lan, şunu öldürün. Bak orada da chest var. Öldürdü. Evet arkadaşlar, ne yapalım? Öldürdü adam, diamond vermiş. Bize de böyle bir kez falan gelirse öyle bir şeyler, biz de öldürürüz hepsini yani. Sıkıntı yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.